Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Elder Scrolls Online'ın Tamriel Unlimited Edition'ıyla karşınızdayım arkadaşlar. Xbox One ve PlayStation dört için çıkarılmış Elder Scrolls Online'ı görüyoruz şu anda. Ee, ben karakterimi geliştirmek için biraz şınav çektiriyorum. Tabii böyle bir şey yok. <laughs> Şöyle bir dünyasını görelim. Kamera açısını ben uzaklaştırdım. İlk olarak gözüme çarpan çok güzel şeylerden bir tanesi, şöyle kamerayı çok rahat yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Ve hatta F P S'ye de geçiyoruz da benimki şınavı bırakmadım mı? Bırak çocuğu.
Hear ye, hear ye!
Neyse şöyle u-, geçelim.
Travel through the woods of Daenia is highly discouraged at the present time.
Şu arkadaki benim hayvanım, petim. Bana yardımcı oluyor da gerçi bu daha yeni başladığım için pek bir pet değil.
An unknown corruption has agitated the usually peaceful spirits of the Vale.
<laughs> Pek bir şey yapmıyor. Neyse. E, Elder Scrolls dünyasını zaten e, dördüncü oyun Oblivion'dan ve beşinci oyun... Ne yapıyorsunuz dostum? Birileri birilerine saldırıyor.
That's enough, you skeeving bastard!
E, Skyrim'den biliyorsunuz arkadaşlar. E, yeni nesil oyun konsollarına gelmesi gayet güzel olmuş. M M O, e, Massively, nasıl diyeyim, devasa multiplayer, çok oyunculu online bir dünyaya bence yeni nesil konsolların ihtiyacı vardı. Bakın bunlar hep benim gibi oyuncu. Gayet güzel olmuş. Şu an bir dünyasını görelim. Çizim mesafesi güzel.
I would look the other way for some people, but not for you.
Bağlantı sorunu pek yaşamadım. Gayet güzel. Ee, tuş at-, tuşları joystick'te nasıl olacağını merak ediyordum. Bütün tuşlar neredeyse, e, şey olarak şu tuşların hepsi işte sağ sol trigger'lar, bumper'lar ve normal tuşlar,
War doesn't build character.
Did you come here for crafting certification?
e, birer büyü olarak şey olarak atanmış. Onları çok rahat ayarlayabiliyorsunuz. Bu bakımdan sıkıntı yok. İsterseniz bir tane de dungeon'a girelim.
There must be something in the inn.
Böyle insanlarla Skyrim'den bildiğiniz gibi tek tek konuşabiliyorsunuz, görev alıyorsunuz vesaire. Bu oyunu zaten, e, arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ederim. Birlikte sohbet ederek, muhabbet ederek oynamanın tadından yenmiyor. Bir tane de dungeon'a girerek size nasıl asma kesme yaptığımızı göstereceğim. Social olarak da onu da göstereyim. Az önce şınav çekiyordum mesela. Ro-, e, şeyler konulmuş. <laughs> Çok alakası da benim çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Bak. <laughs> Yaptık. Ee, sesli iletişim kurabiliyoruz. Çok güzel grup kurabiliyoruz. Klasik olarak M M O'larda olduğu gibi guild kurabiliyoruz ki, e, benim onuncu seviye olmadığım için daha altıncı seviyeyim. Az oynadım. O yüzden, e, kuramıyorum. Arkadaşlarınıza mail olarak da da yani yazılı olarak da iletişim kurabiliyorsunuz. Onlar offline'ken onlara yazı yazabiliyorsunuz. Şu saatte buluşalım gibilerinden. Inventory klasik olarak, e, Skyrim'den biliyorsunuz zaten. İşte kıyafetleri her M M O rol yapma oyununda olduğu gibi arkadaşlar. İsterseniz hemen bir tane görev alıp girelim. Bakın şu arada haritada çıkan işaretler ekstra görevleri. Mesela şununla konuşalım. Merhaba Milena.
You here for crafting certification?
Nasılsın?
Don't.
İşte, al, ver bakalım.
They're daily requests for crafted goods, but they're only available to certified crafters.
Crafting için crafting sistemi de var. Bunun için certif-, sertifika istiyor musun diyor. Tamam hadi geç.
I can train and certify blacksmiths.
Clothiers, and excellent.
Hazırım, hazırım.
We can get. Let me know if you have some time.
Para verdik.
I can train and certify you in something else.
<laughs> Tabii ki para geçerli. Bu arada şöyle güzel bir şey de göstereyim. Şöyle basılı tutup atım var.
Hear ye, hear ye.
Normalde bu atınları, atları satın alıyorsunuz zannediyorum ama
Messengers from the Lion Guard have brought word that they have begun a quarantine of the city of Camlorn.
benim at e, Imperial Edition'ı satın aldığım için atım hazırda geldi.
They assure the king that the plague there shall not spread. Hey.
Şöyle bir açık dünyaya uçalım. Kızım tamam anladık ya. Crafting falan yapmak istemiyorum şu anda. Staminamız var. Ee, karakterimizin sağlığı var. Şöyle bir açık dünyaya bakalım. Çizim mesafesi gayet güzel. <laughs> Benim pete bak. <laughs> Yengeç ya. Arkadaş oynayıp şunu iyileştireceğim. <laughs> Yengeç nedir ya? Aslanlar, kaplanlar falan var. Hatta hemen lafı geçmişken onları da size göstereyim. Ee, Crown geçerli para olarak. Ben e, Digital Imperial Edition aldığım için bunlar bende var. Ee, mesela pack aldığımızda şöyle harcanabilirler. Ee, kostümleri falan satın alabiliyorsunuz. Ve işte yandaki yara... Ha, bu at yerine geçenler, pardon. At yerine şunları da binebiliyorsunuz. Çok şekil ya. Ee, ve petler. Şöyle köpek mi satın alsam acaba? Hadi dur satın alayım ya. Ya da siyah alalım ya. Shepherd olsun. Tamam, artık Shepherd'ım var. Şöyle bakalım. Petler. Gel bakalım. Ah koçum. Takip et bakalım beni. Kara Alice. <laughs> Ah şöyle bak, artık köpeğim var. <laughs> Yanınızdan takip ediyorlar sizi. Bir dungeon'a girelim, bir görev yapalım da. Bakın şu noktalar seyahat noktaları, hızlı seyahat noktaları. Haritası gayet büyük. Şöyle bir yüksel büyütelim. Şu bölgeler falan hep var. Ben daha yeni başladığım için sadece şu bölgeyi ve şu bölgeyi açtım, bir tane adayı. Dolayısıyla açtığım bölgelere sadece travel yapabiliyorum. Şöyle göstereyim. Daha keşfedecek dolu dolu e, dungeon var, yer var. Kesebileceğimiz düşmanlar dolu. Sürüsüne bereket. Bakalım, ben küçük küçük keşfe başlayacağım. Aldık onu. Şöyle ateş atalım. Bunlar biraz basit tabi. Köpek yardım et lan. Sevimli köpek. Gel buraya. Tabi onlarca böyle özellik var. Benim şu an açtıklarımı size gösteriyorum. Bakın benim gibi biri. İnsanların yanına gidip onlarla iletişime geçebiliyoruz. Gerek sesli olarak gerekse e, yazılı olarak veya sadece emotionlarla, hareket, şeylerle de Bunlar beni kesecek galiba ya. Oha, ölüyorum. <laughs> Lan öldüm lan. Daha seviyem az benim. Böyle her, herkese dalmamak lazım. Selam gençler. Bir olay mı var burada?
You'll pay the bounty for that. You certainly will.
Someone stop that swine!
Ya dostum vallahi yanlışlıkla saldırdım lan. Ya vurma ya. Ben sana vuruyor muyum? Köpek de onu izliyor bana vurmasına. Koruma duygusu yok. İlla öldürttürdün kendini yani. Murderer olduk. Bak şimdi bunu öldürdüm diye üzerinden alırsam steal olacak. Ve üzerinden ayıcık çıktı herifin ya. Saf herif ya. Ulan yanlışlıkla vurdum dedim ama ya. Ben bilerek öldürmedim.
We need a way to root out the bandits.
Tamam gel birlikte.
I'm a little busy. Red Rook bandits are holding... I always have a plan.
Evet, bir planım varmış galiba. Ne öneriyorsun?
I need someone who can get in quietly.
Kurtlar varmış ve anahtar.
We can help once you get those nobles out. The wolf's woe grows.
Tamamdır. Tamamdır, bende. Bende. Görev arkadaşlar şu an haritadan gözüküyor. Aa, tuzak. Ulan tuzak yedim göstere göstere. Neyse ilk defa gördüm zaten tuzağı. Bakın şu an kendimi koruyorum. Büyüyü tabii sürekli kullanamıyoruz. Şöyle yapalım. Bağlayalım onu be. Bayağı yumuşattı beni yalnız ha. Yanıyor mu lan? Hayda, kurt da geldi. Bizim köpek hiçbir işe yaramıyor. Geziyor sadece. <laughs> Aldım. Bakalım ne düştü. Güzel. Ya çocuğum sen bana niye yardım etmiyorsun ya? Ha neden? Bana bak, köpeksin sen. Lan Alice olsa var ya şu an parçalamıştı ha. Düşman düşman demeden. Al bakalım. Yakarım kılıcımı. Bak izliyor ya. Çocuğum lan yardım et bana. Hop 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 hop. Disarm. Disarm ettim. <laughs> Bu sefer tuzağa yemedim. Tuzaklar da bariz ha. Bak şimdi ilkini aldım, tamam mı? Şimdi beş tane daha lazım. Şöyle yapacağım. İyi bakayım.
Bakın bu arada görüp görmemesine göz var. Şunu da alayım. Güzel. İki de tamam. Onlardan biriymiş gibi takılacağım. üç numara nerede? Yoksa bunlar anlamıyor. Evet, üç, iki tane daha kaldı. Bak ikisi de burada, güzel. Anahtarı da aldık. Tamam. Tamam, dört ve beş. Evet, artık onlardan <laughs> gibi giyindiğim için çakallık yapıp hiç adam kesmeden de alabiliyorum. İşte taktik budur ya. Bizim köpeğe bak, her yere giriyor vallahi. <laughs>
Someone approaches. Worry not, my dove.
Aşağıdaymış olay.
Please don't get bruised again, dear.
What a daring rescue!
Dur çözeyim seni.
This is quite exciting.
Aynen.
Look, everyone, we have Wolf's Woe. This will be an adventure. Those I...
Aynen öyle. Çok heyecanlandım. Da seni dinleyemeyeceğim ya.
A moment, friend.
I'll have you free in no time, my love.
Çöz bakalım sevgilini de. Sen burada ne yapıyorsun? Ha, benden benim gibi bir oyuncu o da.
Thank you, my sweet.
Ve şimdi mesela bununla da konuşarak bir görev daha alabiliriz.
Please excuse the band. Once you... Yes, what jewelry.
Mücevher kutusu yokmuş. Tamamdır. Nasıl hızlı hızlı okuyorum. M M O oyunlarını da böyle oynamayı çok seviyorum ha. <laughs> Üst kattaymış mücevher kutusu da. Hemen on ikini de halledelim. De bunlar bana saldırırlar. Bir şey yokmuş gibi alabilir miyim lan? Alıyorum valla. Kesin saldıracaklar ha. Bak gördüler bile. Hayda bir şey yapmadılar lan. Eyvallah dostum, eyvallah. Mücevher verenleriniz çok olsun. Selam gençler. Bir de şurayı yakalım mı? Vallahi yaktık. <laughs> Güzel. Gel yardım edeyim sana. Bakın şurada mine varmış. Şunu da alabiliriz bu arada. Lan yardım ediyorum arkadaş benim gibi bir oyuncuya. Bakın şunu, demiri şu şekilde kazıp alabiliyoruz. Bir şey değil. Options'a basıp onunla muhabbete de girebilirdim bu arada. Girmedim. Bunun hayvanları güzelmiş. Bizimki nerede? Bizimki kayboldu. Allah bilir kimin peşinden gitti. Dur şunu. Şurayı da yakalım. Vallahi sabote ettim her yere.
Şimdi bir de Hunting Horn varmış. Nerede öttüreceğiz onu? Ha, burada öttüreceğiz.
From the side!
Savaş başlasın. Yardım edeyim mi genç sana? Gel birlikte keselim. Bakın buradan iletişime geçebilirim de. Senin tip bayağı güzelmiş ya, bakayım. Vay, tipe gel. <laughs> Benim gibi bir oyuncu bu da. Evet, savaş başlasın. Yine mi tuzağa girdim lan? Vallahi girmişim ya. Ölüyordum az, az daha. Her yer tuzak. Kaldırsak da yeniden kuruyorlar. Bak dostum. Oha, döndü ve bana çekti oku. Lan benim o, ver onu bana. Hop, alamadım. İlk ben vurduğum için bu arada loot'unu da ben yapıyorum. Al bakayım. Ben de senin önünden alayım, iyi mi? Bakın şimdi ona kaldı. Oha, ne oluyor lan? Ok yağdırıyor birileri. Oo! Al çocuğum. Lan öldük. Arkadaşlar <laughs> yakından bir yerden doğalım yine. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Xbox One ve PlayStation dört sahiplerine, özellikle M M O severlere tavsiye edebileceğim bir oyun. Zaten M M O yoktu. Doğru düzgün bir tane bir Final Fantasy var zannediyorum. Başka da bilmiyorum. Ee, gayet güzel bir oyun. Alıp oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Tabii türü severler için tavsiye edebileceğim bir oyun. Dünyası çok çok geniş ki e, Skyrim'den ve Oblivion'dan, tabii daha öncesi de var bu oyunların da, Elder Scrolls'un. E, Oblivion ve Skyrim benim özellikle sevdiğim ikilidir. E, oradan dünyasını biliyorsunuz. Şu anda karaktere saçma sapan bir dans ettiriyorum. E, farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.